Hastamız 51 yaşında bir bayan hasta. Sol omuzunda ağrı şikayetiyle bize başvurdu ve son 2 ay içerisinde de bu ağrıların arttığını, geceleri uyandırdığını, sol omuz üzerine yatamadığı söyleyerek polikliniğimize başvurdu. Hastamıza yaptığımız muayenede ve MR, sol omuz MR tetkiklerinde rotator kaf dediğimiz omuz bölgesindeki tendonlarda yırtık saptadık ve hastamıza omuz artroskopisi ameliyatıyla kapalı tamir uyguladık. Burada dikişlerimizi rotator kaf dediğimiz tendondan geçirdik. Şimdi buna düğümlerimizi arttık. En son düğümlerimizi tespit edeceğiz. Bu da artık tamir uyguladığımız aradaki boşluğun kapandığını, tendon bütünlüğünün sağlandığını görüyoruz. Ve yaklaşık 3 hafta aktif omuz hareketi başlamıyoruz. 3 haftadan sonra fizyoterapi eşliğinde aktif omuz hareketlerine başlıyoruz. Yaklaşık 1,5 ay güçlendirme egzersizleriyle 3 ay sonra hastamız tamamen günlük yaşantısına artık dönecek hale gelecek. Başarılı bir ameliyat oldu. İnşallah hastamız da bundan fayda görür. Daha sağlıklı bir yaşam sürer. Teşekkür ediyorum.